Boşamanın dışında evliliğin sona erdirildiği durumlar da vardır. Ancak Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamber olarak gönderildiği o Arap toplumunda bunlar biliniyor, yaşanıyordu. Bizim Türk toplumunda bunlar pek bilinmez, çok da yaşanmaz. Hocalar da vaazlarında bunu çok anlatmazlar. Bilmiyorlarsa öğrenmesinler derler. Ama fıkıh kitapları bunu yazar. Dolayısıyla dinimizi öğrenmek isteyen bir insan bilgi olarak bunları da öğrenmesi lazım. Nasıl e, evlilik boşanmanın dışında sona erer? Bir, mahkeme feshi. İki, ila. Üç, zihar. Dört, muhalaa. Beş, bir eksiklik yüzünden evliliğin feshi. Nikah anında şahit yok mesela. Ya da iki taraftan birisinin rızası olmadan evlilik olmuş, yok hükmünde. Bu tespit edilirse mahkemede boşanma otomatikmen gerçekleşir. Peki hocam bu zihar dediğin, ila dediğin, muhalaa dediğin nedir? Kısaca bilgi verelim. Mesela muhalaadan bahsedelim. Kadın erkekten boşanmak istiyor. Fakat erkek onu boşamıyor. Kadının bazı durumlarda mahkemeye giderek boşanma talep etme hakları var. Erkek kendisine bakmıyor. Erkeğin erkekliği yok. Hastalık geçirmiş. Cinsel iktidarı yok. Yani bu mahkemeye verilir, e, süre verir hakim. E, tedavi olur. E, olmuyorsa mahkeme boşar. Kadını haklı bulur. Ya da işte cüzzam gibi vücudunda irinli, kanlı, insanı tiksindirecek, beraber yaşamaya zorlaştıracak bir hastalığı olur erkeğin. Fakat karısını da boşamıyor. Kadın da bununla yaşayamıyor. İnsanlık hali. Mahkemeye müracaat ederek hakkını talep edebilir. Boşama hakkını. Buna da bakalım. İslamiyet tabii bir dindir. Fıtri bir dindir. İnsan fıtratına, insan tabiatına aykırı bir şey de zorlamaz yani. Ya da <coughs> bir meşru sebep yok ama kadın sevmiyor. Boşanmak istiyor. Erkek de boşamıyor.
Kadın o zaman kurnazlık yapabilir. Yani erkek mala mı tamah ediyor? Yani der ki, senin bana verdiğin şu tarlayı mehir olarak geri sana veriyorum. Veya bir misli sana mal veriyorum. Al sana e, mal. Bunun karşılığında beni boşa. Eğer erkek karısından boşanmak üzere bir mal alır ve boşarsa bunu muhalaa diyoruz. Bu boşama da geçerli olur. Yani burada kadın talep ediyor. Veya zihar. Araplarda olurdu, bizde pek yok. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir insan annesiyle evlenemez. Daha kızıyla, kız kardeşiyle, halasıyla, teyzesiyle, süt kız kardeşiyle, süt kız kardeşinin annesi yani süt annesiyle, efendim halasıyla, teyzesiyle, süt hala, süt teyzeleriyle evlenemez. Adam bir kadınla evlenmiş, kafası bozulmuş hanıma, demiş ki senin sırtın benim anamın sırtı gibidir. Yani sen bana anam gibi ol. Eğer bu sözünden tövbe ederse zıharın kefareti vardır. Onu vererek kurtulur. Yok etmezse müddeti geçince karı ondan boşanır. Şimdi bu bizim memlekette bilinmediği için teferruatı da daha fazlası da anlatılmaz. Zihar demek ki hanımının vücudunu veya da bedenini temsil eden vücuttan bir azasını kendisiyle nikahı haram olan birisine benzetmek, eşdeğer koymak. Bizde pek olmaz ama bir söz var, edepsizler, terbiyesizler bazen bunu kullanırlar. Konuşurken yani şart koşmuş gibi, yemin etmiş gibi, ah buyurun ben de anlatabilmek için size söyleyeyim yani, anam avradım olsun derler. Yani adam dövmek hoş bir şey değil ama Allah aşkına bir Osmanlı tokadı aşk edenin eli yeşillensin diyesi geliyor. Yani. Lan ne terbiyesiz bir kelime ya. Ya bu kadar terbiyesizlik de olur mu? İşte bu terbiyesizliğin zıttı Araplarda zıhardı. Boşamaya kadar gider öyle. Bir de ila var. İla da erkeğin kadına kafası bozulmuş ve ben sizlerle alakayı kestim, cinsel ilişkileri de kestim diye sizinle artık karı koca hayatı yaşamayacağım diye yemin edip uzaklaşmasıdır. Dikkat edin, her kafası avrada bozulup da çekip giden <laughs> ila sayılmaz. Yemin ediyor belli bir müddet sizinle ilişkiye girmem diye. İşte bu yemini bir ay, bir aydı değil mi? Geçerse e, Hanım boş olur. Ondan evvel dönerse kefaretini verir. Evet, kocanın eşiyle cinsel teması yemin, adak veya bir şarta bağlayarak belirli veya belirsiz bir süre kendisini bundan men etmesi. İla. Süre belirlenirse bunun en fazla dört ay olması gerekir. Koca bu süre içinde her an yemin kefareti vererek yemin kefareti vererek eşine dönebilir. Cezasını kefaretle çeker. Yok, müddeti kefaretsiz bitirirse hanımı kendisinden boş olur. Bir de mefkut vardır. Mefkut kaybolmuş adam. Adam kaybolmuş. Eski çağda böyle iletişim araçları yok. Telefon yok, telsiz yok. İşte mektup da göndermiyor. Adam kayıp. Öldü mü? Diri mi? Nerede? Kimseden haber yok. E bu adamın karısı var. Ne olacak? Malları var. Ne olacak? Mirası dağıtılacak mı? Bekletilecek mi? Bu kadın başka bir kocaya gidebilir mi? Gidemez mi? Bir sürü problem. E tabi eskiden savaş olurmuş, gidermiş. Şimdiki gibi araç da yok. Adam öldü mü, kaldı mı, esir mi düştü bilinmiyor. Hanefiler demişler ki bizim mezhebimiz bu konuda biraz şey, şiddet. O adamın ya köyde, kentte yaştaşlarının hepsi ölünceye kadar bekler. Ya da işte doksan ortalama bir insan ömrü bu kadar bekler. Ondan sonra umut kesilirse kadın mahkemede boşanır. Malları miras olarak dağıtılır. Kadın da <laughs> başka bir kocaya gidebilirse gider. <laughs> E şimdi bu biraz zor tabi. O yüzden Osmanlı savaşlar, tecrübe çok yaşanmış. İmam Malik Hazretleri'nin mezhebi mefkudu dört yılda sınırlamış. Dört yıl. Dört yıl bir adam kaybolmuş ve kendisinden haber alınamamışsa karısı mahkemeye gidip durumu arz eder. Kadı yani hakim mahkeme hukuk yoluyla boş olduğunu hükme bağlar. Kocasının mirasından kendisi de alır. Artık diğer mallar da mirasçılarına taksim edilir. Osmanlı bin dokuz yüz on yedide Mecelle'den sonra Aile, medeni hukuku kanunlaştırmıştı. Avrupa'dan kanun olmaya gerek yok. Biz kendi hukukumuzu kanunlaştırırız dedi. Yani maksat kanunlaşma. Yani madde madde kodifike diyorlar ona. Biz bunu yaparız dediler ve bin dokuz yüz on yedide aile e, hukuku kararnamesinde Malikilerin bu görüşü alındı. Allah-u Alem Müslümanlar inşallah yeni bir devlet kurarlarsa büyük bir ihtimal gene o görüş alınır. Çünkü bu çağda dört yıl internet, <laughs> televizyon değil mi? Bulunmazsa bir adam yok demektir hakikaten. Bu da hanımı ıı, boşanma ya da karı kocanın birbirinden ayrılma yollarından bir yoldur.